Açtıktan sonra bak böcek deyip böyle tekrar.
<laughs> Bunun fiyatı neymiş?
Çok pahalı.
1600 sanırım bu. Şöyle.
Ben 1600 lira vermem ona ya.
Ben.
Ben vermem.
<laughs> Yaz çok güzel geldi.
Evet, güzel bir yaza hoş geldin diyerek yeni videomuzda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün neredeyiz peki?
IKEA'dayız.
Aynen öyle. IKEA evimizin her şeyine geldik. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir IKEA videosu çekelim dedik. Neler gelmiş, neler olmuş, fiyatlar ne oldu, Şubat'tan bu yana neler değişti, hepsini görmek için buraya geldik.
Aynen. Ayrıca hemen söyleyeyim.
Söyle.
IKEA'da şu an 1-25 Mayıs arasında ne var? Ve 5000 TL'ye 500 TL hediye çeki var.
Evet. Hediye çeki muhabbeti varmış.
İster bunu online'dan kullanabilirsiniz. İsterseniz mağazaya gelip alışveriş yaparak bunu değerlendirebilirsiniz.
Kesinlikle. Biz şimdi yavaş yavaş başlayacağız ama başlamadan önce şu anda bu videoyu izliyorsanız ve kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıda abone ol <laughs> butonumuza tıklarsanız ve bizi beğenirseniz çok seviniriz. O zaman biz devam edelim şimdi.
Şöyle gelin diyelim.
Evet, karşımıza çıkan ilk ürünümüz nedir?
Böyle kapaklı bir puf.
Hı hı.
Üstüne oturabilirsin. İçine böyle saklama alanı var.
Saklama alanı.
Şöyle gösterebiliyorsam şurada kapakların arasında böyle içeri çökmemesi için aslında bunun düzgün durabilmesi için böyle değişik bir ne diyeyim, klipsler takmışlar.
Klipsler mi?
En güzeli de ne biliyor musunuz? Bu sağlam bir şey. Böyle hani ağır geliyor. Buraları tahta.
Hı hı.
Ve bunun fiyatı 500 lira.
Fiyatı gayet güzel bir ürüne benziyor.
Gayet güzel bir ürün.
Evet.
Aynen.
Yani evinde minik şey eşyalarını saklamak için, şarj aletlerini falan böyle saklamak için güzel bir şey.
Bunun renkleri de var. Şöyle gösterebilirsin.
Şu an zaten koltuk bölümündeyiz. Geçen videomda da söylemiştim zaten şurada benim koltuklardan var diye. Fiyatları gene 25.000'den falan başlıyor. Ve tabii ki de yükseldikçe de yükseliyor. 2 kişilik, 3 kişilik olan fiyatları. Bunu gene neydi? Fuşya mıydı? Yok, Nil yeşili. Nil yeşili. Nil yeşili videomuzda hatırlarsanız ki Nil yeşilini bayağı bir olay olmuştu. Günümüze yine koltuklarla başladık yani anlayacağınız.
Bak bu da çok güzel.
Evet, mesela yine güzel bir model çıktı karşımıza.
Hemen göster.
Hoş bir koltuk. Rahat mı acaba? Rahat mı şu anda sen? Güzel bir hissiyat veriyor. Oh, gözüm uçtu. Güzel bir hissiyat veriyor gerçekten.
Şu an çok güzel bir koltukla karşı karşıyayız. 1,5 kişilik bir koltukmuş bu. Fiyatı 29.000 lira. 28.900, 29.000 lira diyebiliriz aslında. Bir otur bakalım. Bir görelim hani ne kadar bir şey olacak.
Yani benim gibi iki kişi sığar, net sığar.
Yani biz rahat bir şekilde sığarız zaten.
Aynen.
O konuda sıkıntı yok.
Sanırım şu kalkıyor, yatak oluyor olabilir. Emin değilim ama şöyle bir baza mı var?
Depolama alanıymış.
Depolama bir şey var yani.
Bayağı da geniş o zaman depolama alanı.
Evet geniş. Çünkü oturma alanı da geniş.
Sen buna çok rahat bir şekilde uyursun bu arada, biliyorsun.
Uyurum. Ben buraya sığarım.
Yani kesinlikle sığarsın.
<laughs>
Hemen yan tarafta bir pufudu daha var. Bu yani şeyini sevmiyorum ben. Dokusunu ben çok sevemiyorum. Böyle çok tiftik tiftik bir şey gibi geliyor. Bunun da fiyatı 30.000 lira.
Şöyle bir koltuk.
Kanepe, tek yatlı bir kanepe. Aslında bu şöyle söyleyebilirim. Eve misafir geldiğinde hani bazen yatacak alanlar kalmıyor ya.
Hı hı.
Ve hani yatak arıyoruz vesaire. Bazı insanlarımız işte yer yatağında yatıyor, bazıları işte koltuklarda yatıyor.
Hı hı.
Aslında çok pratik bir şey. Çok da fazla bir yer kaplamıyor.
Doğru.
Hem koltuk oluyor hem de yatak oluyor.
Hemen yatağı gösteriyorum size.
Ve şey de yani hani sağlam. Rahat, öyle şey değil yani.
Şöyle bir de yakından çekim göstereyim size. Şöyle aslında her yanı demir. İnce üstünde bir minderi var. Minder cırt cırtlarla şöyle buraya bağlı. Bu ürünün fiyatını geleceksek 5000 lira.
5000 lira. Yani bunu aldığınız zaman 500 TL'lik size hediye çeki hemen veriyorlar.
Yani <laughs> evet. Bir de şöyle fikir verebilirim.
Hemen hemen kaçın.
Bunu balkona koyabilirsiniz, örnek veriyorum. Balkona çok güzel bir oturma alanı ama aynı zamanda ihtiyaçta da bir yatak alanı.
Evet.
Hı hı. Yepyeni bir ürün. Şu an Fikret'in aklı
Bu çok güzelmiş yani, kot pantolon yani kot da cin desen yani resmen.
cin. Evet doğru.
Yani bu baya baya böyle yanlardan,
Hemen incelemeye girdi. Şöyle göstereyim. Bu bir minik koltuk aslında.
bu yanlardan böyle açılıyor herhalde.
Şöyle evet açılıyor. Açıldığı halinde şöyle gösterelim.
Açıldığı zaman böyle güzel bir yatak oluyor.
Bir tek kişilik yatak gibi oluyor değil mi?
Böyle bu şekilde kaldırabiliyorsun.
Aynen. Minder gibi de düşünebiliriz.
Tek kişi de yan yana oturabiliyor. Gayet güzel.
Tabii. Olabilir. Bu yeni gelmiş. IKEA'nın yeni ürünlerinden bir tanesi. Fiyatı 10.000 lira. Bizim için evde güzel bir dekorasyon olabilir. Hatta ofiste bile olabilir yani. Böyle yeni nesil ofislerde değil mi?
Ofiste bile olabilir. Anladığım kadarıyla bunlar ayrı bu arada. Yani bu iki parça.
Tabii tabii iki parça.
Yani bunu şekilde kullanıyorsun ama burasını da ayrı bir şekilde kullanıyorsun.
Aynen. Ona ayrı minder, ona ayrı minder olarak düşünebilirsiniz.
Tabii yanlardan çıkardığın zaman ayrı bir olarak, bağımsız bir bölüm olarak kullanabiliyorsun.
Doğru.
Güzel bir tane bir ürünmüş bu. Keyifli.
Evet.
Ama fiyatı değil.
Evet, şu an neredeyiz?
Şu an mutfaktayız. <laughs>
Mutfağın tasarımını çok beğendik Gamze. Renk uyumunu, masayı güzel bir tasarımla bizi buluşturmuşlar.
Kesinlikle.
Nasıl? Hoşuna giden, gitmeyen neler var şu an mesela?
Hemen söyleyeyim.
Hemen söyle bize.
Dolap tasarımı çok güzel. Gömme dolap geniş bir şey yapmışlar. Ve çok güzel tasarımlarını böyle gösteriyorum size.
Hı.
Şöyle açalım, bir de içine bakalım. Siz de bakın, gelin buyurun.
Bu şekilde saklama alanları.
Evet ve gömme aslında çekmecesi. Buraya evet.
Altında raflı bir sistem yapmış.
Raylı açık raf. Ve burası öyle. Mutfakmış. Tezgah alanımız çok geniş. Şu kısma baktığımızda bayağı geniş yani.
Evet.
Genelde evlerde üst dolap kullanıyoruz ama burada böyle bir tasarım yapmışlar. Güzel açık raf, tatlı duruyor yani.
Şeyi ben çok beğendim bu arada. Kulplarını farklı bir şeyi var yani. Yani şunu çekmek ve şu otomatik sistem gayet güzel yani.
Belki içindeki spotlar da dikkatini çekmiş olabilir.
Olabilir, ışıklandırmadan kaynaklı da.
Bir de dışarıdan çek istersen komple hepsini.
Bir dışarıdan doğru çekelim.
Aynen.
Yani şöyle soldan sağa doğru baktığımızda gerçekten ışık patlatmış diyebiliriz aslında mutfağa. Burada da mesela daha şık farklı tasarımların olduğu böyle büyük masa, büyük yemekli masaların, son akşam yemeğin olduğu bir masayı düşünebilirsiniz aslında. Büyük koca ailelerimizin de ideal bir sevdiği masa olabilir. Burada bizi hemen güzel bir ada karşılıyor. Farklı bir aspiratör galiba şu, değil mi?
Evet.
Güzel bir aspiratör. Şöyle bir kare bir aspiratör var tepesinde. Şu aşağıdaki ben şu kısmı çok beğendim.
Evet. Ada.
Adayı güzel kullanmış ve çok şık bırakmış yani. Bayağı güzel yani. Arkası tarafta geniş. Burada da gayet güzel bir alan var. Yani mutfağı geniş olan bir ev için ideal bir mutfak diyebilirim aslında. Güzel bir konsept yapmışlar gene. Şimdi size bahçede kullanabileceğiniz, daha doğrusu bahçe için yapılabilecek bir mutfak düşüneceksiniz eğer, öyle bir minimal bir küçük mutfak göstereceğim. Hemen karşımızda duruyor zaten. Şöyle küçük bir kocaman bir metal kasasından Mutfak tezgahı var. Üstünde güzel bir evyesi var. Ve bunun fiyatı şu anda herhalde gördüğüm en düşük fiyatlardan bir tanesi 6500.
600.
6600, 6500 de diyebiliriz aslında. Ama dediğim gibi hani böyle bahçesi olan ya da böyle dışarıya böyle bir mutfak tarzı bir nasıl diyeyim, yer yapmak isteyenler için aslında bunu alıp da çat diye monte edebilir. Çok yer kaplamıyor.
Hı.
Hatta böyle aşağısında zaten saklama alanları var. Buraya bir tane bulaşık makinesi koymuşlar ama hani zaten şey.
Burayı da saklama alanı yapalım.
Yani oraya da dolap yapabilirsin aslında. Ya da buraya da gene aynı şekilde raflı devam edebilirsin. Yani bir bakıma güzel bir bu. Şimdi o mutfağı aldık.
Evet. Hı.
Bahçemize kurduk.
Kurduk.
Daha sonrasında dedik ki ya bir de çalışma tezgahımız olsaydı değil mi?
Hı. Çünkü niye bir şeyler ürün üreteceksin ya da bir şey yapacaksın.
Bir tane önümüz yani ürün üreteceksin, mutfak olarak da kullanabilirsin, meyveni sebzeni burada kullanabilirsin, bar olarak da kullanabilirsin, her şeyi kullanabilirsin.
Hı. Evet. Her şeyi kullanabilirsin ama bu neymiş bir göstereyim. Şöyle gösterelim.
Yani bu demir ayaklıklardan oluşan, üstü de güzel bir tahtalı
Çelik sanırım. Üstü de bambu.
raflı falan.
Şöyle çekmecelerini göstereyim.
Çekmeceler güzel yani derin.
Bir derin.
Keyifli gidiyor yani. Ama gel gör ki
Ve bunun fiyatı 30.000. 30.000'e 3000 TL de hediye kazanıyormuşsunuz. Öyle söyleyeyim.
yani 27.000'e geldiğini düşün.
Aynen.
Ekstradan dediğim gibi 7.000 lira şeye veriyorsun, o mini mutfağa veriyorsun. Ya buna 30 bin lira vermem tabii ki de yani bakıldığı zaman.
Ama 7000'deki mutfağı alırız değil mi?
O 7.000'lik mutfak her zaman hani şey, ya bahçe için kullanılabilecek bir yer yani.
Cepte. Kesinlikle.
Onu kesinlikle yaparsın.
Ama bu da kötü bir ürün değil.
Değil, güzel. Yani ben bunun şeyini beğendim.
Bu güzel bir ürün.
Ağırlığı var yani.
Evet.
Ama 30 bin lira çok. Bunu no.
Tamam, başka masalar beğenelim o zaman.
Kesinlikle. Başka masalar. Evet.
Evet. Şimdi sizlere çok minnoş, çok böyle çocuksu değil mi? Çok tatlı çocuklar için aslında ürünler göstereceğim.
Evet, çünkü neden? Çocuklar için aslında.
Bu ürünleri şöyle yaklaştırayım. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Çatal, bıçak.
6 adet çatal, bıçak, kaşık olarak kaşıkları da var.
Kaşık yok var mı? Ha, kaşık da varmış.
Şöyle kaşığı da var içerisinde.
Ha. Hı.
Bunun toplam fiyatını böyle yaklaştırırsak toplam 18 parça. 6 adet dedim ama hani her biri 3 çeşit, öyle düşünün.
Her parçada.
109 TL. Tabii bunun yanında bir de bardak. Böyle rengarenk her türlü bardaklar var.
Bardaklar da var. Gene her rengi var.
Plastik, biraz plastiği kalın böyle. 6 adeti ne kadar?
99 lira.
99 lira. Aynen.
Aynı şekilde gene tabakları var.
Böyle geniş normal tabak, servis tabağı diyebiliriz size.
Hı hı.
Değil mi? Gene aynı renklerde. Ve bu 6 adet tabak 119 TL. Bunu da yaklaştırabiliriz.
Ve küçük kaseleri var.
Ve küçük kaseler. Kaseler tam bir böyle çerezlik olur.
Çerezlik.
Bir evlerde kullandığımız standart kaselerdi aslında. Bunun fiyatı da gene 109 lira diyebiliriz. Şimdi biz tabii ki çocuk olduğu için değil, biz bunun için kullanacağız. Biliyorsunuz ki kamp için.
Kamp için.
O yüzden fiyat da uygun. Bu iki ürün bizimle kampa geliyor. Hatta belki de şu üç ürün. <laughs> Yani kaseyi de mi alayım?
Hatta bir kaseyi de alacaksın.
<laughs> Hatta bunların hepsi de bizimle geliyormuş.
Yani.
<laughs> Yok, aynen.
Yapacak bir şey yok. Uygun, güzel ve bence pratik bir şey yani.
Uygun. Kesinlikle. En sevdiği. Neden?
Gene ıvır zıvıra denk geldim.
Evet. İç içe geçsin.
İç içe geçen böyle bir dörtlü bir rende setiymiş bu. Ve fiyatı 240 lira. Yani çok mantıklı.
Evet.
Hani küçükten büyüğe doğru devam ediyor yani bakıldığı zaman.
Hı hı.
Bunun böyle büyüklüğü şeyi de var.
Mesela ne yapabiliriz? Burada örnek veriyorum. Salatalı rendeledim. Havuç rendeleyeyim ha.
Evet.
Tamam mı? Sonra havucum kaldı. Bunu saklama kabı olarak şöyle değerlendirebiliyor muyum?
Bunu. Tabii ki de.
Mükemmel bir ürün.
Mükemmel bir atlayış.
Hemen bir şöyle fiyat gösteriyorum.
Akıllı eve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi burada ekranı kullanarak her şeyi bu ekrandan yapabiliyoruz.
Hı. Hı.
Parti zamanı diyor.
Hadi sen yap, ben de böyle bir video çekelim.
Odaya bir göz atayım.
Göz atalım. Bizi partiye mi götüreceksin?
İyi geceler. Odaya göz atayım. Aa, ışıklar değişiyor.
Işıklar değişiyor, müzik değişiyor.
O zaman günaydın diyorum.
Hadi günaysın.
Işıklar bir coştu. Evden ayrıl.
Evet, ayrılabiliriz.
Evden ayrılırken pıt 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 hepsini kapattı.
Evet.
Eve döndü.
Siz de bu deneyimi IKEA'ya gelerek yaşayabilirsiniz.
Oo, güzel. Ama benim anlamadığım
Hı.
şimdi yani böyle bir oda yaptığın zaman böyle bir konsolun mu olacak hani?
Yani muhtemelen öyle bir şeydir.
Smart uygulamasıyla Home Smart olursa bazen sesli asistan yardımıyla akıllı ürününüzü yönetebilirsiniz.
Şöyle.
Evet.
Muhtemelen bu ürünlerin hepsi akıllı.
Tamam, bu anladım. Bu akıllı bir şey oda burası.
Evet.
Application üzerinden burayı her şeyi yönetebiliyorsun. Yani her şeyi yönetebiliyorsun derken
Bravo. <laughs> Bravo. Yani örnek veriyorum.
ışığıydı, müziğiydi vesaire.
Şu ışıklarda muhtemelen şey var. Bir akıllı sensör var.
Sensörler falan var.
Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hepsi birbiriyle Bluetooth'la bağlantılı.
Evet ve bu da senin aklını çeldi.
Ha böyle tabii. Ve ufak dokunuşlar benim çok hoşuma gidiyor ya.
<laughs> Bunu mu beğendin?
Çöp kutusu mesela yani çok minik bir detay ama hani yatağın yanında böyle pıt diye.
Komodine bağlanmış aslında.
Evet.
Muhtemelen ya mıknatısı var ya yapıştırmışlar diyebilirim. Bu bildiğimiz standart IKEA'nın komodini çünkü.
Benim odadaki komodin işte bu.
Evet. Bunun fiyatını söylersek de dokunmatik çöp kovası 830 TL.
830.
Bak burada da şey var.
Fikret gene oynamaya başladı.
Hem raf hem hoparlör diyor.
Evet. Yatak başı için. Çok güzel.
Oo, çok iyi. Çok iyi yani.
Mükemmel. Elektronik ya burası. Birazcık ilgisini çekti çocuğun.
Akıllı dolap çekmece kilidiyle eşyalarınızı güvende. Aa, çekmeceyle kilitleyebiliyorsun.
Belki konsolla buraya da akıllı yapabilirsiniz diyor.
Çok mantıklı.
Beğendin. Ben anladım. Aklın gitti.
Beğendim. Ama 11.000 lira o sistem.
Beğendim.
Hoparlör sistemi.
Hoparlör sadece.
Evet, o sistem 11.000.
O zaman biz şöyle devam edelim. Değil mi?
Başka başka yerlere bakalım.
Şöyle gidelim. Güzel.
Yoksa ben burada kalırım yoksa.
Güzel fiyat performans ürünleri bulalım biz, değil mi?
Kesinlikle. Güzel güzel gezelim, bulalım.
Hı hı.
Poşetim ne?
<laughs>
Ay.
Ne oldu Fikret, ne buldu? <laughs>
<laughs> Oo, çok iyi.
Neymiş o?
Bel yastığı.
Evet.
Sandalyeye koyduktan sonra dönüp şuraya.
Şurada gerçeği var hemen.
Aa.
Aa, beğendim.
Yumuşacık.
Evet.
Ben bunu normal yastık olarak da kullanırım yalnız.
Yatılır, doğru. İçi jelmiş gibi böyle yumuşacık aslında.
İçinde ne var bunlar ya?
Şöyle 600 liraymış. Diyor ki kalıplanmış yüksek esnekli bir sünger diyor. Sünger gibi diyor da yumuşacık aslında, hiç sünger gibi değil yani. Fikret şaşırdı.
Ben bunu bir şey diyeyim mi?
<laughs> Bitti.
Bel yastığı değil, normal yastık olarak da kullanırım resmen var ya.
Evet, sarılıp yatılmalık, evet.
<laughs>
<laughs> Nereye gitmeyeyim?
Bu bitmeyen bir ürün bu arada. Nereye gittim derken yani bunu çekmek için çağırdım seni de.
Hı. Hı, neymiş?
Gerçekten bu sürekli her yerde olan ve bence çok pratik bir şey.
Hı. Hı.
Bunu geçen sefer geldiğimizde 30 lira diye hatırlıyorum.
Hı.
Ve şu anda 70 lira olmuş.
Tüh.
Yüzlü.
Yıktı seni. <laughs>
Gerçekten. Ama o zaman aldırtmadım onu bu arada. Aldırsaydım bak daha kârda olmuş olacaktı.
Evet, doğru, haklısın. Nerede kullanacağım?
Yumuşatmayı nerede kullanacaksın bilmiyorum ama yumuşatma aleti ikili set diyor.
Neymiş o?
Böyle
Hı. Bence bu ne biliyor musun? Etleri falan.
et de olabilir.
Böyle.
Patatesi falan böyle delmek için de olabilir aslında.
Şu olabilir. Ya da bunda köfte diyebilir miyim?
Ha bu. Tamam ya, bu eti şey yapmak için.
Dövme işte.
Neydi o? Eskiden şeyler vardı. Demir.
Demir.
Demir olanlar vardı.
Evet.
Onun minimal hali.
Onun yeni nesil hali sanırım.
Bu da eti gerçekten de şey yapması için. İkili seti 250 liraymış yani ikisi.
Evet. Şöyle göstereyim.
İkisi şu şekilde 250 lira.
Dövecek diye geçiyor.
<laughs>
Çok düşündüm farkındaysanız. Aşırı düşündüm. Ha, bu arada abone olmadıysanız hemen aşağıda abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Yavaş yavaş böyle devam ediyorum çünkü ben hani bu arada unutuyorum çünkü söylemeyi. Sonra diyorum ki bak diyorum tüh ya diyorum bunu yine söylemedim diye.
Söylemedik diye.
Ama abone olursanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Bizi çok mutlu edersiniz. Hatta yorumlar da yapın, beğenebilirsiniz videomuzu. Beğenmezseniz de onu da belirtebilirsiniz. Bizim için sıkıntı yok ama bizi takip ederseniz çok sevinirim. Burada bu arada yağdanlıklarımız var.
Evet. Bunu arıyorduk. Aradığımız yağdanlık bize geldi resmen. Bakalım.
Bunun fiyatı neydi ya? 120 lira falan herhalde.
Evet. İkilisi öyleydi. Şu an etiketi yok burada.
Bir de ikilisi değil. Biz geçen sefer ikili görmüştük. Bunlar şimdi bu sıra tekli olarak satılıyor herhalde.
Herhalde. Bakalım bir soralım.
Şeyi de göremedim mesela. Geçen sefer o benim tuttuğum tava vardı ya.
<laughs> Görmedin mi?
Aa demiştim, o tavayı da göremedim.
Değişmiş, yeni ürünler gelmiş.
Yani mevsimsel geçişlerden dolayı herhalde.
Evet, olabilir. Size şöyle bir yeni ürünle geliyorum gene. Soğutucu çanta. Fiyatı 800 TL ile başlamış. İçerisine böyle alabildiğince şişe koymuşlar. Şöyle gösterirsem. Çanta geniş duruyor. İç kapak yalıtımı var gibi. Şurası biraz sert. Güzel mi? Evet. İşte tatlı da duruyor. Şöyle oturakları da var bu setin. Bunlar da güzel.
Oturağın şeyi de 400 liraymış.
400 lira katlanır. Tabure, oturak.
Rengini beğendim ama.
Evet, rengi çok tatlı duruyor.
Rengi güzel. Tam yazdım.
Evet. Buldum.
Servis tepsisi mi bu? Ne?
Evet.
Servis takımından bir parça kase mi?
Kasesi. İşte.
Artık ne diye geçiyorsa bilmiyorum.
Altın gibi duruyor değil mi?
Kase.
Hı hı.
Açıyorsun böyle.
Buyurunuz bunu yiyin. Oo.
Böyle tavuklu, etli bilmem ne falan filan diyorsun.
Hı.
Ya da bunu açtıktan sonra bak böcek deyip böyle tekrar.
<laughs> Bunun fiyatı neymiş?
Çok pahalı.
1600 sanırım bu. Şöyle.
Ben 1600 lira vermem adama ya.
Ben.
Ben vermem.
<laughs> Verme, tamam. <laughs>
Vermeye de gerek yok zaten. 1600 lira buna ne vereceksin? Evet, şimdi IKEA gezimizi yavaş yavaş bitiriyoruz ve en güzel yere geldik. Fırsat köşesine. Şu anda önümde bir tane sehpa var. Hemen size göstereyim onu. Sehpanın normalde fiyatı 6500 lira. Ama şu andaki fiyatı 2600 lira. Yüzeysel hasarı var demişler. Ama ben herhangi bir şu anda bir yüzeysel hasarını görmedim. Şu kenarlarına falan bir baktım. Burada bir hasarı yok. Belki altında mı vardır?
Yani bir sıkıntısı yok gibi, sağlam. Güzel bir ürün aslında. Bu da olabilir. Ve normal standart Ikea'nın hani beyaz şey var ya. Sehpası. Normal fiyatı zaten 500 lira ama 300 liraya bırakıyorlar. Bunun da neymiş? Yüzeysel hasarlar var galiba. Şu köşelerden falan bahsetmiştim. Şuralar birazcık yıpranmış. Şu köşede de birazcık var. Ben bunu kendi iş yerimde falan çok kullanıyorum. Çok kullanışlı bir sehpa. Hatta böyle tabure olarak falan bile kullanmışlığım var kendisini. O yüzden 300 lira aslında çok güzel bir fiyat yani. Haberiniz olsun. Ikea'nın fırsat köşesinde. Biz tabii bu arada İstanbul bu yakadaki şubesindeyiz Ikea'nın. Burası diğer taraflara göre birazcık daha tabii büyük ve çok daha böyle çeşidin olduğu yer diyebilirim. Daha fazla çeşit var burada. Fırsat köşesi daha büyük. Şimdi Gamze bize bir şeyler gösteriyor. Neymiş o bakalım.
Ya bu çok güzel, çok tatlı böyle. Rengi de çok beğendiğim bir.
Sandalye.
Evet, fiyatı da uygundu.
1500 liradan, yok pardon 1600 liradan 1119 TL'ye gelmiş. Ne şey varmış ki bunun? Yani teşhir.
Direkt taşır ama tertemiz yani hiçbir şey yok. Ayakları falan böyle minimal. Ben beğendim.
Turuncu rengi severim. Güzelmiş ama gerçekten. Bayağı da. O ağırmış. Böyle boş şey değilmiş yani. Gezmeye devam edelim bakalım neler var. Aa, ayna buldu bir tane. Ama ayna mı satılık, dolap mı satılık?
Bir de bu. İkisi de satılır ama şu yüzü, şurası yüzü bak. Ama çok uygun 3,5.
Evet, şimdi şöyle göstereyim.
Bu ürüne göre çok uygun. Şurası yüzü sadece.
Şu 4 çekmeceli bir dolap var. Ve normalde bunun fiyatı zaten 6000'e geliyordu. Şuradaki bir sıkıntısı var. Şöyle minik sıkıntısı var. Hani bunu herkes takmayabilir. 3.5'a bırakıyorlar. Yani bunun şeylerini biz sevmiş, hatta bunu biz çok düşünmüştük. Çekmecesinin iç hacmi geçiş diye. Bir de üstünde aynası var ama aynanın fiyatını göremedim. Aynanın fiyatını gördün mü sen?
Yok yansıtmıyor ama yeni gelmiş olabilir.
Arkasında falandır belki. Ha, yazıyormuş.
Aa, görmedim.
700 liraymış. Teşhirmiş bu da. Normal fiyatı da 1300 lira. Ne sıkıntısı varmış ki bunun başka? Bir bakmak lazım ya. Şu aynayı iyice bir incelemek lazım. Buna bir bakayım ben daha sonra. Değil mi? Buranın daha fazla şey olduğu için ondan kaynaklı ve hangisine baksam diye şaşırıyorsunuz. Güzel şeyler var burada. Çok fazla teşhir ürünü var. Yüzeysel hasarlı olanlar var ama gelip bakın yani derim.